Arkadaşlar size birkaç önemli haber vermek istiyorum. Hani video konuları var diye Gacha Life serisi, Roblox, çizgi roman ve şey Minecraft. Gacha Life serisi iptal edildi. O olmayacak abi. Ekran görüntüsü Allah Allah, telefonumun hafızası da olacak oğlum. Minecraft serisi iptal edildi. Minecraft çekmeyeceğim. Hmm. Ha. Çizgi roman ve Roblox videoları çekme olasılığı birazcık arttı. Ufaktan bir arttı. Gelebilir yani her an Roblox videosu. Troll. Troll videosu dördüncü bölüm gelecek. En son üçüncüyü çekmiştim de o şey ban yiyen kanalda şu an. Ee, dördüncü troll videosu gelecek. Yeni yeni gelenlere şey ilk troll videosu olacak. Çizgi roman olasılığı da arttı. O diziye devam edeceğiz. Ne oldu?
Trollendin.
Ne oldu oğlum? Ne oldu ya?
Bir şey diyeceğim oğlum, telefonu ver.
Konuşmak mı istiyorsun? Al, al konuş, al konuş.
Evet.
Ne diyeceksin artık bilmiyorum.
Arkadaşlar yakında kimse son birinci sırada.
Hadi bay bay.
Oğlum önemli haber ver lan telefonu ver.
Oğlum ver telefon. Neyse arkadaşlar bay bay, bizim bir, bir işimiz var.
Oğlum telefonu ver, bir şey diyeceğim adamlara lan, bir şey diyeceğim.